Evet. Merak ettiğim bir şey var arkadaşlar. Söze şimdi başlıyorum. Bu ülkede ve bu dünyada sayısını bilmediğimiz kadar mimarlar, mühendisler geldi geçti. Merak ettiğim bir şey var. Tam odak noktası. Şu anki tuttuğum nokta. 3 metre mermeri cambazlık yapan göstericiler gibi gördüğünüz yerden yukarı çıkardım. Sizin okuduğunuz üniversitede size hiç öncelikli olarak güvenliğin olduğunu, güvenliği uygulamanız için girişteki basamakları yapmanızı okutmadılar mı, yazmadılar mı? 3 metre Marmara mermerini şu gördüğünüz yerden yukarı çıkardım kamyonun arkasından. Öğretim üyeleri, size sesleniyorum. Girişe basamak bırakmadan inşaatı bu hale getirmenin manayı ehemmiyeti neydi? Üniversitedeki öğretim üyeleri, çizimciler, size sesleniyorum. Küfür etmeyeceğim. Gayri ihtiyari bir şey söylemeyeceğim. Ne demek istediğimi anlarsınız. Basamak bırakmadan denizlikleri, denizlik mermerlerini veya herhangi bir malzemeyi yukarı çıkarmak için 3 metrelik mermeri şu gördüğünüz yerden yukarı çıkarmaya çalıştım. Sizin kazandığınız parayla benim can güvenliğim arasındaki ince çizgiyi ne kadar ayrıştırabildiniz? Bana bir söyleyin. Bu güzellemeyi nerede yapacaksınız?